Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi basımı KAREKÖK A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine başlıyoruz. Polinomlar birinci testteyiz. Öncelikle çözüm için izin veren KAREKÖK yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz, yukarıdaki ifadelerin kaç tanesi bir polinom belirtir diyor. Arkadaşlar bir polinom olması için ifadenin üstlerin doğal sayı, yani neyin üstlerinin ama x'lerin üstlerinin doğal sayı, katsayılarında reel sayı olması gerekiyordu. Şimdi şuraya dikkat ederseniz burada x'in hangi üssü doğal sayı diye düşünüyor olabilirsiniz. Bakın x üzeri ne var burada? sıfır var. Dolayısıyla bunun üssü doğal sayı mı? Evet. Katsayısı reel sayı mı? Evet. Bu bir polinom. Buraya geldiğimizde iki üzeri x gibi bir ifade var. Polinomlarda bu tarz terimler olmaz. Tabanda x üstte sayı olur. Dolayısıyla bu bir polinom değil. Buraya baktığımızda arkadaşlar şu kök x, x üzeri bir bölü iki anlamına geldiği için ve bir bölü iki de doğal sayı olmadığı için bu bir polinom değil. Qx'i parçalayalım. X bölü x artı yedi bölü x. bir artı yedi çarpı x üzeri eksi bir. Yani yedi bölü x, x üzeri eksi bir de yazılabilir. Eksi bir doğal sayı olmadığı için polinom değil. Şimdi şuraya geldiğimizde burada x kare üssü doğal sayı. Burada x üssü doğal sayı. Katsayılar reel sayı. Köklü sayı olmasında bir sakınca yok. Bu da bir polinom. Kaç tanesi polinommuş arkadaşlar? İki tanesi. Birinci sorumuzun cevabı Bursa. Arkadaşlar ikinci soruda burada eşittir kullanacaklardı büyük ihtimal. Px eşittir Qx olduğuna göre A artı B artı C artı D artı E toplamı nedir diyor. İki polinom birbirine eşitmiş. Şimdi ben burada tabii ki bunları aç-, açarak eşitleyebilirim. Ama A, B, C, D, E toplamını bulmak için x'e bir yazmam yeterli. Bakın A, B, C, D ve E toplamını bulmuş oluyorum. E, P ile Q eşitse Q bir de bunlara eşit olacaktır. Eksi birin karesi artı, eksi pardon, bir eksi birin küpü artı iki artı beş. Şurası eksi bir, pardon artı bir, şurası sıfır, beş artı iki buradan yedi geliyor. Dolayısıyla toplam kaç eder? sekiz. İkinci sorumuzun cevabı Bursa. üçe geldik. Px ve Qx verildiğine göre bu polinomların en büyük ortak bölen ve en küçük ortak kat polinomlarının çarpımının derecesi nedir? Ben Px ve Qx'i çarpanlarına ayırıyorum. X parantezini alırsam, hatta x kare parantezini alırsam x artı bir. Qx'e geldik. Bu da x artı bir. Şimdi en büyük bölenleri bunun E B O P'ları, yani x'in de en büyük böleni x artı bir. Bakın iki polinom da x artı bire bölünebilir. En küçük ortak katları da arkadaşlar her ikisinde bulunan çarpanı alıyoruz x artı bir. Bir de sadece birinde bulunan çarpanı da alıyoruz x kare.
Bu ikisinin eşitlenebileceği en küçük ortak kat polinomu x kare çarpı x artı birdir. Çünkü burayı x kare ile çarparsam iki polinom birbirine eşitlenir. Yani şurası esasında x küp artı x kare. Peki bu iki polinomun çarpımının derecesi. Bu x artı bir ile siz x küp artı ikiyi çarptığınızda en büyük dereceli terimlerin çarpımı x üzeri dördü verdiği için derece ne çıkacaktır? dört. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli. Dördüncü soruya geldik. Peki. Dördüncü soru ne diyor? Px ve Qx polinomları için bir derece sorusu sormuşlar. Ee, derece Q iki x artı P iki x kaçtır? Arkadaşlar ben burada Px'i x üzeri a gibi bir ifade alıyorum. Qx'i de x üzeri b gibi bir ifade alıyorum. Şimdi çok dikkat edin lütfen. P x küp eksi x kare. Siz burada x küp eksi x karenin a kuvvetini alsanız en büyük üssü ne gelir buradan? üç a gelir. Yani şunun derecesi neymiş? üç a. X üzeri üç a'ya eşit burası. Q iki x. Burada da x yerine iki x yazsak Q'da iki x üzeri b. Bunun derecesi yine b gelir. ikinin bir katkısı yok. Yani burada x üzeri b diyebiliriz dereceye. Bölme işleminde üstler çıkarılır. Demek ki üç a eksi b. Bunun derecesi yani en büyük üssü üç a eksi b kaça eşitmiş? beşe. Bu burada bir dursun. Şimdi geldik diğerine. Q x kare. X üzeri b'de x kare yazarsak arkadaşlar ve P iki x artı bir. iki x artı bir üzeri a yazalım buraya da. Buradan en büyük üssü ne geliyor? iki b. Burada ikinin bir önemi yok. Bizim için üs önemli. Burada x'in üssü ne geliyor? A. Çarpma işleminde üsler toplanır arkadaşlar. iki b artı a'nın da biz on bir olduğunu gördük. Şimdi buradan a'yı b'yi bir bulalım. Üst tarafı iki ile çarpıyorum ve topluyorum. Arkadaşlar iki ile çarptığımızda şurası altı a. bir a da buradan yedi a. B'ler gitti. iki kere beş on, yirmi bir. A'nın buradan üç olduğunu gördük. A üç ise üç kere üç dokuz, B de dört. Peki Q o zaman Px polinomu x üzeri dört. Pardon, x üzeri üç, A'yı üç bulduk. Qx polinomu da x üzeri dört. Şimdi Q iki x. iki x'in üzeri ne olacak? dört. P iki x, iki x'in üzeri de üç. Yani on altı x üzeri dört artı sekiz x küp. Derece kaç çıkar arkadaşlar? dört. Toplama işleminde üstlerin toplanacak hali yok. Ben bunlarda yani böyle ezbere yöntemlerle değil de üstler, üstü ifadelerden gidiyorum. Üstler ifadelerden gidiyorum. Px polinomu için P üç kaçtır? Arkadaşlar bakın şuradaki x artı ikiyi İki kare farkı olması için her iki tarafı eşitlikte bozulmaması için x eksi iki ile çarpıyorum. Yani sol taraf x eksi iki çarpı px oldu. Şimdi sağ tarafa dikkat edin. X eksi iki ile x artı ikinin çarpımı birincinin karesi eksi ikincinin karesi. A eksi b ile a artı b'nin çarpımı neydi arkadaşlar? A kare eksi b kare. Şimdi x kare artı dört ile x kare eksi dördün çarpımı birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Şu ikisinin çarpımı birincinin karesi eksi ikincinin karesi, yani on altının karesi. Yani dolayısıyla burası x üzeri sekiz eksi on altı, iki üzeri dört olduğu için bunun da karesi iki üzeri sekiz diyebiliriz. P üç diyor. X gördüğümüz yerlere üç yazalım. bir çarpı P üç, üç üzeri sekiz eksi iki üzeri sekiz arkadaşlar. Dolayısıyla beşinci sorumuzun cevabı bu. Altıncı sorumuz polinomlarda çarpma ile ilgili bir soru. Çarpımında x üzeri dörtlü ve x küplü terimlerin katsayılar toplamı nedir? Bakın burada sadece x üzeri dörtlü terimleri bulacağım çarpmaları yapıyorum. Buradaki x kare ile şuradaki x kareyi çarparsam x üzeri dört gelir. Yani eksi iki x üzeri dört geldi. Şuradaki eksi üç x ile x küpü çarpmalıyım. Eksi üç x üzeri dört geldi. beş ile neyi çarparsam çarpayım x üzeri dört olmaz. Devam ediyoruz. Şimdi x küplü terimleri bulacağız. Onu da kırmızıyla göstereyim. Şu x kareli ile x'i çarpmam lazım. Yani şu x'ini çarparsam üç x küp olur. X'li ile x kareliyi çarpmalıyım. X küp olması için arkadaşlar. Dolayısıyla bu da ne olur? Artı altı x küp olur. beş ile de şuradaki x küpü çarparsam beş x küp olur. Bunları topladığımızda şurası eksi beş x üzeri dört. Burası da altı beş daha on bir, on dört x küp. Bunun katsayısı eksi beş, bunun katsayısı on dört. Topladığınızda kaç çıkar arkadaşlar? dokuz. Altıncı sorumuzun cevabı Adana. Yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Px polinomunun bir asal çarpanı değildir? Arkadaşlar asal çarpan olabilmesi için artık çarpanlara ayrılamayan bir ifade olması lazım. Ben x üzeri on altıyı x üzeri sekizin karesi eksi birin karesi şeklinde yazıyorum. A kare eksi b kareyi nasıl açarız? A eksi b çarpı a artı b, yani x üzeri sekiz eksi bir, x üzeri sekiz artı bir şeklinde açarız. X üzeri sekiz x üzeri dördün karesidir. bir de birin karesidir. Şuraya x üzeri dört eksi bir, x üzeri dört artı bir ve x üzeri sekiz artı bir şeklinde açabiliriz. Bakın x üzeri dört artı biri bulduk ve bu artık çarpanlara ayrılmayan bir polinom. Polinom şeklinde çarpanlara ayrılmıyor. X üzeri dört eksi biri x kare eksi bir ve x kare artı bir diye ayırabilirim. Bakın a eksi b a artı b, a kare eksi b kare. Yine x üzeri dört artı bir ve x üzeri sekiz artı bir duruyor. Şimdi ne geldi? X kare eksi bir ve x kare artı bir geldi. X kare artı bir var.
Şimdi sayın arkadaşlarım şu x kare eksi biri nasıl ayırabilirim? X eksi bir ve x artı bir. Şimdi x eksi bir var. Şunu eksi parantezine alırsam bu da x artı bir. Bu da var. Bu da bir alt polinoma ayrılamaz. Şimdi bu asal değildir C şıkkı. Niçin asal değildir? Siz burayı eksi parantezine alırsanız x üzeri dört eksi bir. E bu zaten x kare eksi bir ve x kare artı bir diye ayrılabiliyor. Bakın şurada da ayırmıştık. Dolayısıyla bunun asal bir çarpanı değildir C şıkkı. Sekizinci sorumuzdayız. Px üzeri dört polinom verilmiş. Px küp eksi bir polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi sayın arkadaşlarım benim burayı x yapmam gerekiyor x üzeri dördü. Çünkü px bir polinom demiş. X gördüğüm yere x üzeri bir bölü dört yazarsam bunun dördüncü kuvvetini aldığımızda x olur. O zaman her x gördüğüm yere x üzeri bir bölü dört yazıyorum. Bakın burası px oldu. Şurası a çarpı x üzeri bir bölü dört üzeri sekiz. B artı bir çarpı x üzeri bir bölü dört üzeri beş gibi. A, B, x üzeri bir bölü dört ve dört. A eksi bir, x üzeri bir bölü dört ün karesi artı iki b eksi iki. Şimdi burası x kare. Bir sıkıntı yok. Burası ne arkadaşlar? X üzeri beş bölü dört. Şimdi polinomlarda x üzeri beş bölü dört olur mu? Olmaz. Olmaması için b'ye eksi bir vererek burayı sıfırlamalıyız. Geldik şuraya. Burası A B x oldu. Bunda bir sıkıntı yok. Şurası a eksi bir, x üzeri iki bölü dört. Yine üst kesirli olmaz. O zaman a neymiş? bir. Arkadaşlar a birmiş. B de eksi birmiş. Bizim polinomumuzu bir kez daha yazalım. Px. A'ya bir yazdık. Şurası x kare. B'ye eksi bir yazdık. Bu gitti. A bir, B eksi bir olunca şurası eksi x oldu. Bakın burası. A'ya bir yazınca bu gitti. En sonda iki b eksi iki vardı. B'ye de eksi bir yazdığımızda eksi iki eksi iki eksi dört oldu. Polinomun düzenlenmiş hali bu. Üstleri kesirli olan ifadeleri yok ettik. Şimdi şu polinomun x artı bir ile bölümünden kalanı soruyor. X artı biri sıfıra eşitliyorduk kalan bulmak için. X eksi bir diyorduk. Burada x eksi bir yazarsak bize neyi sormuş oluyor? P eksi ikiyi sormuş oluyor. X gördüğümüz yere eksi iki yazalım. X yerine eksi iki yazarken muhakkak parantezde yazılır. Onu söyleyelim. dört artı dört eksi dört. Dolayısıyla cevabımız ne çıktı? dört çıktı. Şurada bir işlem hatası yaptık arkadaşlar. Onu düzeltelim. Özür diliyorum. Şurası bakın eksi ikinin karesi dört. Eksi eksi iki artı iki olacak. Artı iki.
Şurası eksi eksi artı iki, eksi dört. dörtler gider. Dolayısıyla cevabımız kaç çıkar? iki, bir işlem hatası yaptık. O yüzden cevabı bulamadık. Şimdi geldik dokuzuncu sorumuza. Px polinomunun derecesi Qx polinomunun derecesinden üç fazladır. Şunun gibi yani Px ve Qx diyelim. Diyelim ki Qx polinomunun derecesi A olsun. Üssü A en büyük. Px'in derecesi bundan üç fazla, A artı üç. Px kare çarpı Qx artı bir polinomunun derecesi. Px kare x kare üzeri A artı üç çarpı Qx artı bir, yani x artı bir üssü A. Bunun derecesi yirmi yedi, yani en büyük üssü yirmi yedi. Devam ediyorum. Şurada üs iki A artı altı oluyor. Burada üssü yine A geliyor. Bizim için şu birin ne olduğunun önemi yok. X'in üssü en fazla ne geliyor, o önemli. Çarpma işleminde x'in üssü üç A artı altı oluyor toplamadan dolayı. Ve derece kaç çıkmış? yirmi yedi. Yani üs yirmi yediye eşit. yirmi yediden altı çıkarsak yirmi bir. A'nın buradan yedi olduğunu gördük. Bize sorulan ne? Px polinomunun derecesi. Bakın Q'nun derecesi altı çıktı. P'nin derecesi dokuz çıktı. Direkt altıyı işaretlerseniz burada da hata olur. Lütfen dikkat edelim. Çünkü dikkatsizlikten bayağı bir soru gidiyor maalesef. Şimdi onuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Evet, ifadesi bir polinom olduğuna göre diyor, A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bunun üstleri ne olmalı? Doğal sayı. Ben bunu şu şekilde ayırabilir miyim bu kesri? Şu ikiler sadeleşir. iki artı on sekiz bölü A. Yani bizim üssümüz on sekizi tam bölmek zorunda. Bir de A eksi üçün sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Üssün doğal sayı olması için. A'nın da üçten büyük ya da eşit olması lazım. Şimdi hem üçten büyük eşit olacak hem de on sekizi tam bölecek. üç, altı, dokuz ve on sekiz olabilir. A'nın alabileceği değerler toplamı on sekiz artı dokuz yirmi yedi, altı üç daha dokuz, topladığımızda ne eder? otuz altı. onuncu sorumuzun cevabı Denizli. <coughs> Üçüncü dereceden gerçel katsayılı bir Px polinomu için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Baş katsayısı birdir. Köklerinden biri ikidir. Ben şimdi denklem kuruyorum. bir kökü iki ise Px'in baş katsayısı bir, bir kökü iki, x eksi iki. Sıfırlarının toplamı ikidir. Sıfırları neyi demek? Kök demek. Sıfırla kök aynı şeyler. Bunun bir kökü iki ise köklerinin toplamı da iki ise diğer iki kökünün toplamı sıfır olmalı. Yani bir kökü altı ise mesela diğer kökü eksi altı olmalı. O zaman ben buraya X eksi a, x artı a diyebilirim. Yani bir kökü diğer kökünün ters işaretlisi olmak zorunda. Şunlar a arkadaşlar. X eksi a, x artı a. Px polinomunun katsayılar toplamı sekiz. Ne demek istiyor yani şair burada? P bir sekiz. X yerine bir yazıyorum. P bir eksi bir, bir eksi a, bir artı a eşittir kaçmış? sekiz. Şimdi eksi bir ile bu tarafı çarpalım. Eksi sekiz. Burası da bir eksi a ile bir artı a'nın çarpımı. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. dokuz eşittir a kare. A üç ya da eksi üç çıkar. Ama bir şeyi değiştirmez. üç de olsa eksi üç de olsa denklem hep aynı olur. Yani px x eksi iki üç yazalım. X eksi üç x artı üç. Eksi üç yazarsanız da şu x ancak yer değiştirir. P eksi bir kaçtır diyor. X yerine eksi bir koyuyorum polinomda p eksi biri bulmak için. Eksi üç, eksi dört ve iki. Dolayısıyla cevabımız ne çıkıyor? yirmi dört. on birinci sorumuzun cevabı bu. on ikinci ve son sorumuzdayız. X artı bir, px artı bir falan filan şeklinde bir polinom verilmiş. P üç beştir diyor. Qx polinomunun katsayılar toplamı yani Q bir nedir? Q biri bulmak için x'e ne koymalıyım? iki. üç çarpı P üç iki Q bir artı bir. Arkadaşlar P üç beş olduğuna göre şurası on beş. O zaman bir eklendiğine göre şuranın on dört olması gerekir. Q birin de yedi olması gerekir. on ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.